Diyelim ki harika bir uygulama geliştirdiniz. Gerçekten parlak bir fikir. Peki milyonlarca başka uygulamanın arasında sizinki nasıl öne çıkacak? Kullanıcılar sizi nasıl keşfedecek? İşte bu bölümde tam da bu sorunun cevabını, yani uygulama mağazası optimizasyonunun ya da kısaca ASO'nun sırlarını masaya yatırıyoruz. Uygulamanızı başarıya götürecek o haritayı birlikte inceleyeceğiz. İşte o rekabetin büyüklüğü tam olarak bu. 3 milyondan fazla. Hem Apple App Store'da hem de Google Play'de sizi bekleyen uygulama sayısı bu. Gerçekten de akıl almaz bir rakam, değil mi? Ve unutmayın, bu sayı sabit değil. Her gün binlercesi daha ekleniyor. İnanılmaz bir kalabalık var. Hal böyleyken milyonlarca uygulamanın olduğu bu devasa okyanusta kullanıcılar tam olarak sizinkini nasıl bulacak? İşte bu, her uygulama geliştiricisinin geceleri uykusunu kaçıran o meşhur soru.
Şimdi bu sorunu daha iyi anlamak için gelin uygulama mağazalarını şöyle düşünelim. Devasa, hatta biraz da kafa karıştırıcı bir labirent gibi.
Ve işte o uygulama mağazası labirentine hoş geldiniz. Burası öyle bir yer ki gerçekten harika fikirler, müthiş uygulamalar her gün ama her gün kimse fark etmeden o koridorlarda kaybolup gidiyor. Demek ki neymiş? Başarı sadece iyi bir ürün yapmakla gelmiyor. Asıl mesele bu karmaşık labirentte yolunuzu bulabilmek. Yani kullanıcıların sizi bir şekilde keşfetmesini sağlamak.
Peki bu labirentten çıkış yolu ne? Elimizde bir harita, bir pusula var mı? Evet var. İşte o haritanın adı ASO, yani uygulama mağazası optimizasyonu.
Peki, nedir bu ASO dediğimiz şey tam olarak? Aslında tanımı oldukça net. Bir uygulamanın mağazalardaki görünürlüğünü arttırmak ve bu önemli, indirme sayısını yükseltmek için dönüşüm oranını iyileştirmeye yönelik sürekli bir süreç. Bakın, sürekli kelimesinin altını çiziyorum. Ve aslında her şey iki temel kavrama dayanıyor: görünürlük ve dönüşüm.
Bu iki kavramı ASO'nun iki ana direği gibi düşünebilirsiniz. Birincisi görünürlük. Yani doğru insanların sizi bulabilmesi. İkincisi de dönüşüm. Yani sizi bulan o insanları indir düğmesine basmaya ikna edebilmek. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Bu direklerden biri bile zayıfsa bütün yapı gümler. Şimdi gelin bu iki direği de biraz daha yakından inceleyelim.
Tamamdır, haritamızın ilk bölümüne dalalım o zaman. Görünürlük. İnsanların uygulamanızı o kalabalıkta bulmasını nasıl sağlarsınız?
Her şeyin başlangıç noktası anahtar kelime optimizasyonu. Hani o labirentten bahsetmiştik ya, işte anahtar kelimeler de o labirentteki yol işaretleriniz. Kullanıcıları doğruca sizin kapınıza getiriyorlar.
Ama sakın unutmayın, bu bir kere yap, unut türü bir iş değil. Asla. Bu sürekli dönen bir döngü. Bakın, önce araştırma yapıyorsunuz. Beyin fırtınasıyla alakalı kelimeleri buluyorsunuz. Sonra bulduklarınızı önceliklendiriyorsunuz. Hangisi daha önemli, hangisi daha alakalı diye bir puanlama yapıyorsunuz. Üçüncü adım hedefleme. En iyi kelimeleri alıp uygulamanızın başlığına, alt başlığına, listesine yerleştiriyorsunuz. Ve son olarak en önemlisi izliyorsunuz. Sıralamanız ne durumda? İşe yaradı mı? Sonra ne oluyor? Döngü tekrar başa sarıyor.
Peki bu önceliklendirme pratikte nasıl bir şeye benziyor? Bakın, çok basit bir örnek. Diyelim ki emlak kelimesinin arama hacmi 40, sizin için alaka düzeyi de 3. Çarptık, puanı 120. Öte yandan ev kelimesinin arama hacmi daha yüksek, 50 diyelim. Ama sizin uygulamanız için alaka düzeyi o kadar da iyi değil, 2. Puanı 100. Gördünüz mü? Basit bir matematikle emlak kelimesinin sizin için daha değerli olduğunu hemen anladık. Yani burada asıl olay en popüler kelimeyi bulmak değil, sizin uygulamanız için en değerli kelimeyi bulmak.
Harika. Diyelim ki anahtar kelimeleriniz işe yaradı ve bir kullanıcı uygulamanızı buldu. E, şimdi ne olacak? İşte şimdi oyunun en kritik kısmına geldik. O kullanıcıyı o sihirli indir düğmesine basmaya ikna etmek.
Bakın, şu ekrandaki söz gerçekten çok önemli. Uygulamanızın özellikleri değer teklifinizle aynı şey değildir. Yani ne demek bu? Şu demek, uygulamanızın ne yaptığını madde madde sıralamak yerine kullanıcının hayatına ne kattığını, hangi derdine derman olduğunu anlatın. İnsanlar özellik satın almaz, fayda satın alır. Unutmayın, odak noktanız fayda olmalı, özellik değil.
Peki bu ikna sürecinde ilk durak neresi? Tabii ki ikonunuz. Saniyenin binde birinde karar verdirten o küçük kare. İşte size üç temel kural. Birincisi, markanızı kullanın. Tanıdık semboller, bilinen renkler anında güven verir. İkincisi, tanımlayıcılar ekleyin. İnsanlar ikona baktığında uygulamanın ne işe yaradığına dair bir fikir edinsin. Ve üçüncüsü, kalıpları yakın. Evet, kategorinizdeki diğer uygulamalar ne yapıyor bir bakın ama farklı olmaktan, dikkat çekmekten asla korkmayın. Sırada ekran görüntüleri var. Bakın, burada iki çok farklı ama ikisi de çok etkili strateji görüyoruz. Soldaki bağlantılı stil, Afterpay gibi uygulamaların yaptığı şey. Ekran görüntüleri yan yana gelince sanki tek bir uzun, panoramik bir hikaye anlatıyor. Sağda ise görsel patlama stili var, Tinder'ın yaptığı gibi. Her bir ekran görüntüsü tek bir güçlü özelliği, tek bir faydayı bam diye yüzünüze vuruyor. Hangisi doğru peki? Tek bir doğru yok. Önemli olan sizin hikayenize hangisinin uyduğuna bilinçli olarak karar vermeniz.
Ve tüm bunlar bizi labirentin en büyük sırrına getiriyor. O elinizdeki harita asla sabit değil. En iyi ASO uzmanlarını diğerlerinden ayıran şey de bu zaten. Sürekli test ederler, sürekli öğrenirler.
İyi de bu sürekli öğrenme işini nasıl yapacağız? Elimizdeki en güçlü silah ne? Cevap çok net. A/B testi. Tahmin yürütmeyi bırakıp kullanıcıların neye gerçekten tepki verdiğini anlamanın en bilimsel, en kesin yolu bu. Bakın ne kadar basit bir örnek. Bir yanda kontrol grubunuz var. Onlara mevcut alıştıkları ikonunuzu gösteriyorsunuz. Diğer yanda ise varyant grubu. Onlara da bir hipoteze dayalı, mesela daha cesur renklerle tasarladığınız yeni ikonu gösteriyorsunuz. Hipoteziniz de şu, acaba bu yeni renkler daha çok dikkat çeker mi?
Ve işte sonuçlar. Bakın, bu işin güzelliği burada. Kontrol ikonu %20 dönüşüm getirirken, yeni denediğiniz ikon %23,8 getirmiş. Yani ufacık bir ikon değişikliğiyle %3,8 daha fazla indirme. Rakam küçük gibi görünebilir ama binlerce, on binlerce indirme ve bu devasa bir fark yaratır. İşte test etmenin gücü tam olarak bu.
Sonuç olarak ASO asla biten bir proje değil. Bu, sürekli devam eden bir optimizasyon döngüsü. Eğer buradan tek bir şey aklınızda kalacaksa o da bu olsun. Peki, madem öyle, siz bir sonraki adımda neyi test edeceksiniz?